yüzde elli iki, doğalgaza yüzde yirmi beş zam geldi. Bu zamlar vatandaş belini büküyor mu?
Allah cezalarını versin. Başka bir şey büküyor değil, kırıyor, parçalıyor.
Ekonomi nasıl abla?
Berbat.
Sorumlusu kim abla ekonominin?
Sence? Aynen öyle.
Oy verdim abla daha önce. Ondan sonra.
Verdim de şimdi diyorum ki ellerim kırılsaydı diyorum.
Teşekkür ettik abla. İki zam geldi abi.
Bir şey söyleyebilir miyim abi?
Abi daha da gelecek.
Abi şimdi Cumhurbaşkanımız e, asgari ücreti dört bin iki yüz elli üç lira yaptı değil mi abi? Abi şimdi elektriğe yüzde elli zam verdi, suya verdi, her şeye verdi abi. Zaten abi bu asgari ücreti yaptığı zaman elli katını bizden geri alıyor abi. Sen niye o zaman yapıyorsun ki? Bırak halinde kalsın o zaman, yine aynı parayla yine aynı geçinelim.
Bir genç olarak gelecek kaygısı yaşıyor musun sen?
Abi yok, geleceğim yok yani, bu ülkede gelecek yok abi. Ben on iki on üç yaşındayım, şu ülkeyi takip ediyorsam abi şunu bil ki şu ülke batmış abi, bitmiş. Bitmiş abi. Ben on iki on üç yaşındayım, şu ülkeyi takip ediyorum ya. Bitmiş abi, bu kadar.
Erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oy verebilsen kime oy verirsin? Var mı aklında?
Selahattindemirtaş abi.
Neden Selahattindemirtaş?
Abi şu an yanlış anlama abi, Cumhurbaşkanımız var tamam. Başkası ya Selahattindemirtaş kendisi diyor ya, beni iki gün dışarı bırakın bakın. Bakın neler yapıyor abi adam. Sıkıyorlar abi adamı. Adamın iki tane kızı, iki tane kadını bak geride bıraktılar abi. Niye? Çünkü adam hakkı konuşuyor diye. Bu ülkede kim hakkı konuşuyorsa abi cezası ya mezar ya cezaevi abi. Niye? Niye abi? Demek ki o ülkede özgürlük yok. Bu kadar.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Rica ederim abi.
Elektriğe yüzde elli iki, doğalgaza yüzde yirmi beş zam geldi.
Evet biliyoruz.
Vatandaş bu zam...
Millet aç ama elektriği her gün geliyor, suyu her gün geliyor. Bir buçuk iki milyar emekli maaşı veriyorlar. Geçin nasıl biliyorsa. Yatları katları oturuyorlar. Gelsinler iki buçuk üç milyarla kendileri ev geçindirsinler. O zaman göreyim ben onların boylarını.
Ekonomi nasıl abla? Alabiliyor muyuz her istediğimizi al?
Nereden alacaksın? altmış yaşındayım da hala çalışıyorum. Nasıl alacaksın? iki milyarla geçinebiliyorsan alabilirsin o zaman.
Sorumlusu kim abla böyle ekonominin?
Sorumlusu gibi. Kim yönetiyorsa onlar sorumlusu.
Oy verdim mi abla daha önce?
Daha önce verdim, verdim vermem desem yalan söylerim, verdim.
Pişman mısın? Peki
Çok. Dağlar kadar. Hepsini atacağım bunların. Birisini değil, hepsini. iki milyar emekli maaşıyla kimse geçinmez. Emekliyi düşünen yok. İşçiyi düşünen hiç yok. Bu devleti milleti hiç düşünüyor yok. Her gün her gün zam geliyor kardeşim. Tamam zam gelir, zamsız bir şey olmaz. Ama üst üste de bu kadar zam olmaz. Biraz elini vicdanına koyacaklar. Başka bir şey, bir şey demiyorum.
yüzde elli iki, doğalgazı yüzde yirmi beş zam geldi.
Vallahi bilmiyorum, zam geldi, geçinemiyoruz zaten. Ben kendim AK Parti'ye veriyordum. Vallahi pişmanım, bir daha olsa çöpe atarım, gene vermem. Onlar zengin oldukça fakir de fakir oluyor. Bilmiyorum.
Peki abla bu çocuklarımızın geleceği ne olacak?
Bilmiyorum vallahi. Vallahi bilmiyorum. Çocuklar kuru ekmek peynir şimdilik idare ediyor. Yapacak bir şey yok.
Peki abla aklında bir lider var mı Türkiye'yi refaha kavuşturabilecek?
Vallahi aklımda benim yok. Ben kendim AK Parti'ye veriyordum. Ben kendim de Kürdüm. Selahattin Demirtaş'a da verdiğim oldu. AK Parti'ye kullanıyordum. Türkiye hani kim güzel yönetiyorsa o alsın diye düşünüyordum.
Ama ben artık vermem yani. Ben bir Kürt olarak kendi kendi yöreme veririm. Yani oraya gitsin, ona gitmesin AK Parti'ye, o kadar yani.
Teşekkür.
Başkan da aklımda yok.
yüzde elli iki doğalgazı yüzde yirmi beş zam geldi. Bu zamlar vatandaşın belini büküyor mu?
Çok büküyor, çok. Çok.
Ekonomi nasıl abi vatandaş olarak? Ekonomi nasıl değerlendiriyor?
Çok iyi diyorlar ama iyi de değil yani. Biz emekliyiz. Emekli maaşımıza geçinemiyoruz. Torunlarımıza bir şey alamıyoruz. Ev kira. Gerçekten de çok zor durumdayız. Ama emekliler yani çok kötü durumda. Yapacak bir şey yok.
Peki abi erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Ben Kılıçdaroğlu'na veririm.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Abi deneyelim abi, deneyelim. Yani herhangi bir deneyelim bir partiyi.
Denedik, İstanbul'da görüyoruz zaten.
Evet, gördük, denedik.
İstanbul'da görüyorsun. Bak. Biz açız, gel millete bak.
Abi şu bir dene, denemek lazım.
İğne atsan yere değmiyor.
Denemek gerekiyor. Denemek gerekiyor bunda yani. Başka diyeceğim yok.
Teşekkür. yüzde elli iki doğalgazı yüzde yirmi beş zam geldi. Vatandaşın belini büküyor mu zamlar?
Vallahi kardeşim verenlere sor. Kim bu zamları vermişse onlara sor.
Kim veriyor abi bu zamları?
Sen bilmiyor musun?
Biliyorum abi.
Siyaset kimse odur.
Oy verdin mi abi peki onlara daha önce?
Beş sene iktidarken verirdim ama ondan sonra vermedim.
Pişman mısın abi?
Evet, elim kırılsaydı.
Teşekkür ederim abi. yüzde elli iki doğalgazı yüzde yirmi beş zam geldi. Vatandaşın beli bükülüyor mu zamlardan?
Allah sonumuzu hayır etsin. İyi bir şey değil yani böyle.
Ekonomi nasıl abi? Geçinebiliyor muyuz?
Vallahi o da çok zorlanıyoruz.
Sorumlusu kim abi bu ekonominin?
Ya sorumlusu biziz, devlettir, kimdir?
Peki yarın erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Ya bilmiyoruz yani, şimdi öyle diyoruz da kime güveneceğimizi de bilmiyoruz.
Daha önce kime verdik abi?
AK Parti'ye verdik.
Bir daha verir miyiz? Var mı niyetimiz?
Vallahi bilmiyorum. Düşünmek lazım. Ciddi bir şekilde düşünmek lazım.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi,
Yok yok iyidir. Bu vatandaş hak ediyor. Vatandaş hak ediyor ki öyle oluyor. Vatandaş hak ölmese bu zam niye gelsin?
ekonomi nasıl abi? Geçinebiliyor muyuz?
Ekonomi çok güzel. Benim cebimde metelik yok. Tek başıma çağırıyorum, iki bin, çalışıyorum, iki bin lira kira veriyorum. Doğalgaza, elektriğe gelen zam belli. Arkadaşımız demin diyor ki ben kime oy vereceğim belli. O arkadaş yal, yal, yalkalanıyor bir yerde. Evet. Bir yerde yaltalanıyor. Birileri bir yerde destek çıkarıyor ona. Yoksa o kelime öyle kullanmaz. Adam gibi konuşur. Doğru mu? Bilmiyorsun sen.
Siz kime verirsiniz abi erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa?
Değiştirmek için elimde geleni yaparım. Ha oy verdim mi dersen hiç vermedim. Verseydim zaten kendimi yargılarım. Belki hiçbir beklentim de yok. Oy vermediğim için beklentim yok.
elli iki elektriğe yüzde elli iki, doğalgaza yüzde yirmi beş zam geldi. Bu, bu zamlar vatandaşın belini büküyor mu?
Abi tabii ki bekliyor. İnsanlar Zaten her şey çok zam olmuş. Milleti kimse düşünmüyor. Kimse kimseye şey yapmıyor. Artık bize bir insan biri kalkıp da bu insanlara yardımcı olması lazım hani. Ben kendi asgari ücretle çalışıyorum ama geçinemiyorum hani.
Peki bu şartlar altında çocukların geleceği ne olacak abi?
Vallahi gerçekleri sıfır olur bence. Yani at kalaha kalmış artık.
Peki erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi? Var mı bir adayın?
Vallahi abi ben oyumu yırtıp çöpe atarım, kimseye de vermem.
Daha önce kime verdik? Bu iktidara verdik mi?
Abi daha önce de H D P verdik de ama bir daha ona vermem. Asla da vermem de. İnşallah. Nasip olmaz. Bu kez de bakalım Allah şey düşünüyoruz. İmamoğlu'yu düşünüyorum bu kez. Bu kez de C H P kazansın. Bakalım ne olacak. Hep bak parti kazanacak diye. Bu kez de onu düşünüyor. Tamam.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
İyi oldu.
Abi soralım mı?
Sor.
Abi elektriğe yüzde elli iki, doğalgazı yüzde yirmi beş zam geldi. Bu zamla vatandaşın belini büküyor mu?
E tabii bükmez olur mu? Yani Allah yardımcımız olsun. Anlatabildim mi? Allah hakikaten bu milletin yardımcısı olsun. Kolay değil yani. Kaşıkla veriyorlar, kepçeyle geri alıyorlar.
Ekonomi nasıl abi? Geçinebiliyor muyuz?
Yok babam, neye geçineceksin? Dedim ya deminden, kaşıkla veriyorlar, kepçeyle geri alıyorlar ya.
Sorumlusu bu kepçeyle geri alanın.
Sorumlusu kim olabilir sence? Yani baştaki hükümet.
Peki oy verdi mi daha önce bu hükümete?
Ben verdim. iki bin, iki bin yirmi, iki binden beri ben AK Parti'ye çalıştım. Ama yaptıkları da var, yaptıkları yanlışlar da var. Yani iyi de yaptı, yaptıkları yanlışlar da var. Sen şimdi tek adamsın. Ben sana görev vermişim, ben vatandaşım. İyiyi de söyleyeceğim, kötüyü de söyleyeceğim. Sen kalkıp beş tane, beş tane süpermarkete bu milletin kaderini değiştiremezsin. Sen kalkıyorsun, Turkcell'e izin veriyorsun, Turkcell getirmiş, anlatabildim mi, şu mağazanın sattığının aynısını satıyor. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Ticaretin de bir edebi, bir adabı var ya. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın adaleti olması lazım. Sen Turkcell'sin, sende robotun ne işi var, elektrik süpürgesinin ne işi var? Şimdi buna bu ülkenin bakanı yok mu, müfettişi yok mu, gezeni yok mu, şu fiyatları bir araştırma yok mu? Ben şimdi bedensel engelliyim, yüzde seksen raporum var. Bana veriyor altı yüz lira engelli maaşı. iki bin on üçte aldığım engelli maaşı üç ayda bir sekiz yüz milyon da o zaman ekmek bir liraydı. Şimdi ekmek üç lira oldu. Bak sadece engelli maaşı alıyorum, bakım parası değil.
Anlatabiliyor muyum? Kaymakamlığa gidiyorsun, iki ayda beş yüz milyon para veriyor. Nasıl geçineceksin? Nasıl geçineceksin? Çimenlerin üzerinde dört tane fil boğuşuyor. Fillere bir şey olmuyor olan çimenlere oluyor. Bak eskiden, eskiden ben hak konuşmak mecburiyetindeyim. Eskiden ben A K P'ye çalıştım. A K P'ye çok çalıştım. Oy da verdim. Benim yedi sülalem de AK Parti'ye oy verdi. Ama biraz tek adamsın. Devletin kestiği parmak acımaz. Yani münafıklara fırsat verilmeyecek. Olur mu böyle bir şey? Yazık günah bu millete. Bu dullara yazık günah. Bu yetimlere yazık günah. Bu engellilere yazık günah. Bakım parası diyor. Herkese bakım parası verilmiyor ki. Gidiyorsun kendi rapor almaya, gerçek hastalığına göre rapor bile vermiyorlar. Neler çekiyoruz? Olay mı öyle?
Pişman mısın peki abi oy verdiğine, yanında durduğuna?
Yani dediğim gibi biz verdik. Anlatabildim mi? Elimizden geleni yaptık. Anlatabildim mi? Ama yok. Yani gerçekten sıkıntı. İş var diyorlar, iş de yok. İş var diyorlar, engelliye iş var diyorlar, şuralara iş de yok. Ha ben çalışmak istiyorum hani.
yüzde elli iki, doğalgazı yüzde yirmi beş zam geldi. Bu zamlar vatandaşın belini büküyor mu?
Zam- Ben daha fatura gelmedi bana.
Peki ekonomi nasıl abi?
Ekonomi iyidir.
Ekonomi iyi mi?
İyi.
Geçinebiliyor musun abi sen?
Geçiniyorum ha.
Nasıl geçinebiliyorsun?
Geçiniyor, iyi elhamdülillah geçiniyor. Ha? E geçiniyoruz. Ha?
Yani seni bir dindar, dindar bir insan görüyorum.
Yakıyorum la.
Karanlık çağda yaşıyorsun o zaman sen.
Yok yakıyorum.
Karanlık çağda yaşıyorsun.
Yakıyoruz.
Peki abi erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
O zamana bakarız.
Teşekkür ettik abi, çok sağ ol.
Tamam.
yüzde elli iki doğalgaza yüzde yirmi beş zam geldi. Vatandaş bu zamlar hakkında ne düşünüyor?
Bence vatandaş bunu <laughs> hak ediyor diyebilirim. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, hiçbir şeyin farkında değiller. Sadece ekonomi berbat, ekonomi şöyle. Şunu e, unutmasınlar, boyun eğdikçe gerçekten daha çok elektrikte zam gelecek. Akdeniz'de neden petrol çıktı? Neden diğer ülkeler kıskanıyor o petrolü? Neden zam geldikçe hani dolar yükseldi? Bunun başlı sebepleri neler? Bence bunu düşündükten sonra size bu e, şey yapabilirsiniz, akıl edebilirsiniz.
Ekonominin sorumlusu kim peki?
Ekonominin sorumlusu başta söyleyeyim A K P değil. Yani bütün suçu A K P'ye atıyorsunuz ama kesinlikle A K P değil.
Yani her şeyi A K P'ye şey yapıyorsunuz yani A K P değil.
Suçu yok.
Yani bence A K P'nin sorumlusu değil. Ben ekonominin sorumlusu tabii ki de Cumhurbaşkanımız
Kim yönetiyor Türkiye'yi peki?
Recep Tayyip Erdoğan.
yürütüyor. Ondan da Allah razı olsun. Her bir şekilde arkasındayız.
İyi ki var.
Bir gülüşü var, bütün dünya ona bedel diyorum.
Teşekkür ederim.